Enerji, yenilik, kalkınma. Karadeniz'deki doğal gaz keşfi, Türkiye için stratejik bir zenginlik ve güvenlik kaynağı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Karadeniz'in zorlu doğa şartlarına rağmen bu kaynağı hızlı ve verimli bir şekilde ülke ekonomisine kazandırmak için çalışıyor. Bu zorlukları aşmak için Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Zeki'yi hayata geçiriyor. ZEKİ, üretim, varlık ve kurumsal süreçlerin baştan sona optimizasyonunu sağlayan, dünyada neslinin ilk örneği olan bir teknoloji platformu. Türk mühendisleri alanlarındaki global liderlerle çalışarak bilişim, operasyon, mühendislik ve veri teknolojilerini tek bir yazılım platformuna entegre ediyorlar. ZEKİ, kırk bin farklı kaynaktan aldığı gerçek zamanlı veriyi harmanlıyor, ilişkilendiriyor ve yarattığı öngörüleri tamamen dijitalleştirilmiş karar süreçlerine aktarıyor. En gelişmiş dijital ikiz teknolojilerini kullanan ZEKİ, doğal gaz yatağından dağıtım şebekesine kadar üretim ve akış süreçlerini uçtan uca modelliyor ve yönetim desteği verip üretim optimizasyonu sağlıyor. Böylece ZEKİ, operatörlerin çalışma ve karar alma süreçlerini daha etkin ve verimli hale getiriyor. Yapay zeka ile donatılan ZEKİ, Karadeniz'in zorluklarını fırsatlara çevirirken geleceğin dijital operasyonunu dünya petrol endüstrisi için tanımlıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ZEKİ ile bir ilki gerçekleştiriyor. Tamamen veri bazlı operasyon ve yönetim modeliyle ZEKİ, kendi alanında yeni bir dönem başlatıyor. ZEKİ, Türkiye'nin enerji geleceği.